Arkadaşlar merhabalar kardeşlerim. Bugün sizle yeni bir seri Champ Man 16'nın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane hazırlık maçı vardı. 3 hazırlık maçını da yaptım ve sadece bir tane transfer yaptım. O da Antonio Valencia'ydı. Yoksa diyecektim Ricardo Quaresma 19 Ağustos'a kadar sakattı ve daha önce hiçbir maç yapmadım. 0 puan. İlk maçımız Galatasaray'la. Maçımız başla. Eksik var mı? Yok. Maçımız başlasın. Sesini kısalım. Tamam. Hızlı. Tam. Şuradan izleyelim. Selçuk kaçırdı arkadaşlar. Burak kaçırdı yine. Şu an üçüncüyüz. Fenerbahçe ne ara 3-0 yaptı ya. Valencia direkt. Yok artık. Olamaz. Selçuk İnan out. Oh. Selçuk sarı kart gördü. Karacan kim ya? Serdar Aziz'i almışlar. Jefferson diye birini almışlar. Mehmet Topuz'u almışlar. Muhammed Demir'i almışlar. Podolski'yi yedek bırakmışlar. Anlamam ben bu takımı ya. Gomez tribüne derdi. Sosa lan kalenin dibindesin ya. Gol. Oh. Arkadaşlar kaleci değişikliği de yapacağım. 5 milyonumuz kaldı. 14 milyonumuz vardı. Gomez. Cenk Tosun. Cenk Tosun 63. dakikada 1-0 öne geçiriyor. Sneijder hemen cevap verdi. Cenk Tosun'un golünde asist, Mario Gomez'in, Sneijder'in golünde asist yok. Bosingwa'yı da almışlar. Ya yok böyle bir şey ya.
Hutchinson. Ya Hutchinson oyundan atıldı ya. Gomez! Gol! Gol be! Ama dur, oyuncu değişikliği. Oğuzhan'ı sok şuraya. Ama orası da çok önemli. Ne yapacağız ki? Ya sok şöyle ya. Şöyle olursun. Sosa'yı Cenk'in yerine alalım. Kanat da önemli ama. Ya hepsini bir daha mı yapacağım? Tamam. Böyle. Ve Mario Gomez 2-2. Asist Cenk Tosun'un. Hadi lan. Hayır onları. Oh Tolga. Vallahi son dakikalar ya. Oh, 2-2 bitti maç arkadaşlar. İlk maçımız. Şimdi Kasımpaşa maçımız. Kasımpaşa maçı var. Veli Kavlak 20 Eylül'e kadar yok. Atima'nın cezası var. 3 maç. Kaleci Volkan var. İray Zuz'u teklif gönderelim. Ramon da sakat 6 Eylül'e kadar. Herkes sakat valla. Sosa nerede? Cenk de şuraya, Hutchinson da şuraya. Kasımpaşa maçına geçtik arkadaşlar. Maç başladı. Mario Gomez! Dakika 3'te 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Asist Cenk Tosun. Şu an Cenk Tosun'un 2 tane asisti var. Mario Gomez'in de 2 golü. Gomez, Isaksson. Cenk Tosun kaçırdı. Evet arkadaşlar, golü yedik. Devalle 39. dakikada attı. Asisti yok. Hadi lan. İlk yarı bitti.
Valencia. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan. 2-1 oldu. Devalle çıkıyor. Adem büyük oyuna giriyor. Donk çıkıyor. Yok. Titi çıkıyor. Donk giriyor. Aman Gomez. Oyuncu değişikliği yapalım. Pek demek girsin Gomez çünkü sakatlandı gibi. De Olcay girsin Valencia'nın yerine. Şöyle olsun. Sosa kaçırdı. Olan Olcay. <clears throat> Bitirsene ha. İlk maçımızı kazandık. Beke Valencia 10 milyon. Hayır. Ersen Gülüm'e hayır. Heh, tamam. Lan oha. Hemen şuradan yapalım. Kimi satalım? Gönen. Onu satak. Kaç oldu? 41. Bir tane daha satalım arkadaşlar. Kim olsun ki? Ramon. Tamam. 3 hafta. <coughs> Ay 3 hafta demişim. 3 yıldı. Quaresma iyileşmiş. Bir maç daha dursun. Ama yedek. Bir de Günay'ı sokalım. Serdar'ın yerine. Tamam. İkinci maçımız başladı. İstanbul Başakşehir maçı. Deplasmandayız.
Tamam, pek demek mi oyunda? Olsun Sosa. Jose Entrosa Sosa. Beşiktaş'ın ilk şutu gol oldu. Mustafa. Sosa. Gene Ceylan. Tolgay kaçırdı. Mehmet Battal dışarıda. Evet arkadaşlar, maçı 1-0 yendik. Bir dahaki bölümde Kuban Kronstort Avrupa Ligi maçı. Evet ya, gelmiyor mu? Kahretsin. Bir sezon bak, bir sezon. Düşün. Dur, bir tane daha oyuncu satalım. Kim? Milosevic. Şimdi teklifi reddet. 72 milyon 5 4 sezon. Şunları da kapatalım arkadaşlar. 73 olduk arkadaşlar takımın şeyi, yeteneği. Veli ile Atiba oynamıyor. 9 gol ne zaman attı Pierre ve bu 3 maçta ya? Bizde Mario Gomez var. 4 gol. Başka. Başka kimse yok. Asistlere bakalım. Nani birinci. Necip var 2 asistle. Gökhan var 2 asistle. Cenk var 2 asistle. Başka da kimse yok. Evet arkadaşlar, ben Avrupa'daki grubumuzu göstereyim size. Avrupa'da. Nerede? Heh. Fiorentina, Sion ve Kuban Kronstort arkadaşlar. Bir de Fenerbahçe Galatasaray takımlarına bakacağım. Hangi transferleri yapmışlar diye. Felix Crocs diye birini almışlar. Sabri'yi almışlar. Matias Legui'yi almışlar. Adler'ı almışlar. Van Persie 79 mu?
Şaşırdım. Tamam. Galatasaray'a bakalım. Trabzon'a bakalım. Kimseyi almamış. Şuyu almışlar. Karca markası almışlar. Ali Turan'ı almışlar. Okay. Tam bu kadar almışlar. Ondan sonra Bursaspor'da Antalyaspor'a bakalım. Kimseyi almamış. Galatasaray kaçıncı? 13. O. Jefferson diye birini almışlar. Karol 62 mi? Çok kötü lan takım. Defans. Bosingwa'yı almışlar. Muhammed Demir'i, Kata Diaz'ı almış. Ondan sonra Mehmet Topuz, Serdar Aziz, Cem Karaca almışlar herhalde. Ama Muslera 77, Jefferson 77. Jefferson'ı oynatıyor. Anlamadım gitti. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.